Merhaba arkadaşlar, Hacettepe Tıp'tan 3. videomuz. Sevgili Hayat Topaç'la beraberiz. Hayat hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayat hem Bekosistem'den hem Biyojedi'den öğrencim. Bunu gurur duyarak söylüyorum. Arkadaşımız 2021 YKS'de 12.240 yapıp mezuna kalmayı tercih etti. Ve ben o zaman Hayat'la görüştüğümde ben dedim ki niye 12.000'den mezuna kalıyorsun? Bana demişti ki ben Hacettepe Tıp'ta okumak istiyorum. Ya aynen bu cümleyi kurdu. Dedim ki yani Türkiye'deki bütün yok dedi. Ben Ankara'da Hacettepe Tıp istiyorum. Israrla bunu söyledi. Dedim tamam, hayırlısı olsun. Ve bunu başardı. Ben hayatın netlerini sizinle paylaşayım. TYT 40'a 0 Türkçe. Çok ilginç. Sosyal 19'a 0. Matematik 38'e 2. Fen 16'ya 4. AYT 39'a 1 matematik. 14'e 0 fizik. 13'e 0 kimya. Biyoloji 11'e 2. Sevgili arkadaşlar. 111,5 TYT'si, 76-25 AYT'si var hayatın. 98 OBP'si var. Bu OBP ve netlerde HAM'da 1485, yerleştirmede 1320. olarak Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne girmeyi başardı. Hayat, tabii ki şimdi burada sorulacak bir sürü şey var ama Türkçeyi nasıl fulledin onu bir anlat bize.
Hocam Türkçe'de yani Türkçe zaten mesela 12. sınıfta en kötü dersimdi. Ama yani çok üzerine düşmüştüm 12'de ama böyle değildi yani 2021 TYT'de. Bu senede yani sizin dediğiniz gibi zaten dil bilgisi hani hatırlıyordum ve yani biraz eksik olduğum kısımlara baktıktan sonra hani Türkçe'de yaptığım şey bölüm denemesi çözmekti. Ama onu da hani sizi beklemiştim. Hani belli bir süre çözmemiştik.
Aynen.
Kasım'da mı başlamıştık yani?
Evet.
Aynen işte o yani o zamana kadar hani ara ara bakıyordum falan. Sonrasında yani bölüm denemesi en iyi yol bence yani. Onun dışında bir de mesela şey yapıyordum bazen hani kondisyon olsun diye böyle iki tane Türkçe denemesi aynen arka arkaya falan yapıyordum.
5-5 evet, onu yaptığımız dönemler oldu.
Aynen o şekilde.
Şimdi arkadaşlar bir sürü ekosistemli arkadaşımızla başarı hikayesi çektik. Biyolojiden görüştüğüm bir sürü öğrenciyle işte başarı hikayesi çektik. Benim söylediklerimi birebir yapan, yaptığından emin olduğum bir öğrenci Hayat. Yani gerçekten o kadar güzel bir şekilde süreci ilerletti ki çok rahattı, hiç gerilmiyordu. Hani şöyle düşünebilirsiniz ya hocam 12.000'den mezuna kalmış ne kadar gerilebilir diye düşünebilirsiniz ama öyle değil.
Linç yiyeceğim.
Hani o süreç gerçekten çok farklı oluyor. Ben bu vesileyle hani Hayatı bir kez daha tebrik etmek istiyorum. Gerçekten seni yürekten kutluyorum. Yani yaptığın hiç az bir şey değil.
Teşekkür ederim.
12.000'den mezuna kalmak biraz cesaret ister. Ve hedefini bu kadar net koymak da öyle herkesin yapabildiği bir şey değil. Yani ben Hacettepe Tıp için kalıyorum ve Hacettepe Tıp geliyor.
Yani yıllar önce Rize Lisesi'nde çalışırken bir öğrencim vardı. Çok iyi bir öğrenci. Dedim ki sen ne okumak istiyorsun? Daha 10. sınıftı. Ben dedi matematik öğretmeni olacağım. Ve ondan sonra dedim ki nasıl yani sen? Ben dedi matematik öğretmeni olacağım ve bu okula geleceğim dedi. Burada çalışacağım dedi bana. Niye dedim? Baksanız hocam dedi. Gelen gidiyor, gelen gidiyor dedi. Biz dedi bir dönem bir hocayla geçinemiyoruz. Çok fazla öğretmen gelip gidiyordu. Ben o okuldan ayrıldım. Yıllar sonra o kız matematik öğretmeni olmuş ve bizim okula gelmiş, orada çalışıyordu. Ondan sonra bir seni gördüm. O arada yani gerçekten hani ben bunu yapacağım, şunu yapacağım deyip de yapan seni gördüm. Peki Türkçeyi dediğin gibi yani öyle çok üstüne düşmeden
ÖSYM soruları hocam bir de onu da diyordunuz. ALES çözdüm.
ALES'ler çıkmışlar.
Aynen son 20 yıl. Yani mantığını anlamak için iyi oluyor.
Aynen. Peki sosyal 19'a 0 çok güzel.
Evet.
Onu nasıl yaptın?
Hocam sosyali nasıl yaptım? Tarih seviyordum. Yani ilgim vardı hep. Hani coğrafya... Hocam sosyali bayağı sonlarda yani 12. sınıfta zaten sonlarda doğru çalışmıştım. Ama hani mezun seneme başladığımda da hatırlıyordum yani.
Hatırladın.
Aynen.
Unutmuyor değil mi insan? Öyle bir şey var.
Ya yok yani güzel çalışınca falan unutulmuyor yani.
Sosyal unutuluyor falan. Aynen deneme çözüyorsun ya.
Sonra deneme çözüyorsun. Evet o şekilde.
Orada sorular var yani. O soruları yapıyorsun. Nasıl unutabilir insan? Ama feni kötü yapmışım.
Evet. <laughs> Hocam hocam feni valla kötü yaptım.
Bunu neye borçluyuz? 16'ya 4.
Şu anda pek hatırlamıyorum.
Niye kötü yaptığımı hatırlamıyorum ama kötü yapmışım.
<laughs> Evet yani ben de şaşırmıştım ama yani o an bilmiyorum öyle oldu.
Sınav anıyla alakalı bir şey.
<laughs> Evet herhalde öyle oldu.
Çünkü bu kadar kötü yapmıyordun yani feni.
Evet öyle hiç olmuyordu herhalde.
Ha diğerlerinden kaçtı. Türkçeden kaçıyordu denemelerde.
Evet
Sosyal bu kadar 19'a 0 falan olmuyordu.
hiç olmuyordu.
Ama fen iyi oluyordu. Yani feni fullediği denemeleri ben biliyorum. Ama birbirini dengelemiş bir şekilde.
Evet.
Öyle gelmiş. Peki Hayat, şimdi 2 yıl gerçekten pek çok kaynak çözdün. Pek çok deneme çözdün. Yani bunlar içerisinde sana en yararlı olduğunu düşündüklerini bizimle paylaşır mısın?
Evet tabii ki. Şimdi matematikte hocam 3D bence yani gerçekten çok iyi.
Hı hı.
Orijinal çok iyiydi. Onu çözmüştük. Başka yani piyasadaki diğer kaynaklar da iyi ama hani en çok bu ikisi gerçekten evet aynen.
Aynen. Aklında kalan, hatırda kalan.
Geometride de ben 3D çözmüştüm hatta.
Onu da öneriyor musun? Güzel miydi?
AYT geometrisi evet bence çok güzeldi.
Evet. AYT Geometri 3'te.
Ufuk açıcı aynen.
Tamam.
Türkçe'de yani hocam bölüm denemesi ve işte ÖSYM soruları hani öyle ekstra bir böyle paragraf kitabı falan çözmedim yani. Başka şey
Fizik, kimya, biyolojide?
AYT fizikte yine 3D çözmüştüm. Ve başka hocam unuttum şu an.
Fizikte Nihat Bilgin çözdün mü?
Nihat Bilgin'i de çözdüm aynen. Fizikte hocam çok kaynak çözmüştüm ya.
Ondan sonra Apotemi de çözdün.
Evet apotemi de çözdüm.
Ben biliyorum sen de çözdün de yani.
Evet hocam sizinle
Seni söyle ama işte insan kazanınca unutuyor arkadaşlar. <laughs>
<laughs> siliniyor.
Resetleniyor. Peki kaynakları da böyle. Biyolojide palme paraf çözdün.
Evet.
Yani kimyada Aydın çözdün.
Evet.
Yani bunları zaten biliyorum.
Aynen. Orbital çözmüştüm bir de sanırım.
Peki Aya, şimdi bize şunu anlat. Şimdi sen çok güzel bir mezunluk senesi geçirdin. Yani bana göre 12. sınıf senesinden daha iyi bir seneydi.
Evet hocam çok daha iyiydi, rahattı.
Yani bir anlatır mısın yani? 12.
Evet, tamam.
sınıftayken nasıldın?
Tamam.
Mezun senen nasıl geçti?
Tamam. 12. sınıfa başladığım zaman hocam şimdi şöyle, Allah çok uzayacak ama <laughs> tamam.
Uzasın olsun ha.
Şimdi işte biz 11'deyken pandemi başlamıştı. Ben başta 11'de işte çok iyi çalışıyordum pandemiye kadar. Sonra işte o pandemi zamanı ikinci dönem yani 11'in ikinci dönemi kötü geçmişti. Sonra 12'ye de başlayınca ben strese girdim. Herkes çok iyi çalışmış, işte herkes benden önde ilerliyor falan diye. Ve sürekli böyle başkalarının benden iyi olmasını kafama takıyordum. O yüzden kendi çalışmalarıma çok odaklanamıyor vaziyete gelmiştim yani. Halbuki kendi önüme baksam daha iyi ilerlerdim.
Yani sen de iyi yapıyordun ama hani birilerinin seni geçme...
Evet hocam. Yani 3-5 net bile çok önemliydi.
Bu dershane psikolojisi değil mi?
Evet hocam. <laughs> Dershaneyi biliyorsun.
Ya bu...
<laughs> Sonrasında işte ya bayağı bir hani psikolojik tarafını çok iyi yönetemiyordum. Hani aklımın böyle başına gelmesi bir böyle Ocak ayını falan bulmuştu 12. sınıfın. Sonrasında hani bu tarz şeyleri bırakmıştım. Kendi önüme bakmaya başlamıştım ama işte yani o da çok bu kadar oldu diyeyim. Ya da bir de hani 2021 sınav anında hocam yani ayt çözerken böyle ağlıyordum. Hani gözyaşlarım <laughs> dökülüyordu kitapçığa falan. Hani böyle çok psikolojik.
Yani hiç bunları görmedim ben, bunlar ne falan mı diyordun?
<laughs> Evet hocam yani bayağı şey. Sonra işte diyordum ki bu soruları hiç görmedim. İşte senin hatan işte bilmem hani kendimi suçlamaya başladım sınav anında aynen.
Bahçe, kendini suçluyorsun.
Öyle bir döngü gibi bir şey olmuştu.
Aslında şey yani o mesela 2021 sınavında bu psikolojiye girmeyip de ya sınav çok zor, yani ben yapamıyorsam kimse yapamıyor diyebilseydin bence hani tamam belki gene Hacettepe olmazdı ama 12 binde olmazdı yani 5-6 binde bir şey olurdu gibi geliyor bana.
Evet. Evet evet aynen hocam ben de öyle düşünüyorum. Evet ben de öyle düşünüyorum.
Neyse hayırlısı olmuş ya. Ben de bunu diyorum mesela işte öğrenci mezuna kalmış, işte hocam mezuna kaldım kaç, işte hocam aslında ben 27 binlik bir öğrenci değilim diye başlıyor mesela anlatmaya.
Evet.
Hani çocuğun anlattıklarına baktığında hani 5000 yapabilecek bir çocuk. Diyor ki hayırlısı olmuş. Niye? Çünkü sen hani 27 bin de aynı senin için, 17 bin de aynı. Sen ilk 5 binde bir yer istiyorsun. Yani 17 bin değil 7 bin bile yapsan belki tercih yapman konusunda bir baskı gelecek. Bir zorlama gelecek.
Evet.
İşte bunu iyi düşünmek, iyi değerlendirmek. Peki sonraki yılı nasıl geçti mezun yılı?
Ha, sonra hocam işte mezun seneme gelince dedim ki mezuna kalırken de demiştim ki yani ben hani elimden geleni yapamadım bazı şeylerden dolayı. Yani işte hani akademik yönünü belki götürdüm ama bence ikisini psikolojik yönünü de götürebilmek gerekiyor.
O yüzden yani demiştim ki hani bir daha deneyeyim, elimden geleni yapayım. Hani evet riskli bir sıralama, çekebilirim, aynı da kalabilir, geri de olabilir ama hani biraz daha elimden geleni yaptığıma emin olayım. Biraz daha kendi önüme bakayım.
Ya en azından şey yok mu? Hani denemedim demeyeceksin, tamam mı?
Evet evet aynen.
Yıllarca bu insanın içinde kalır yani. Ya keşke bir kere daha deneseydim.
Evet.
Yani ne olur en kötü gene bunu yaparım.
Evet.
Buraya da zaten tıpa gidiyorum.
Evet evet hocam da geriletsem falan da planım hazırdı. Yani diyecektim ki hani tamam bu kadarmış yani bu kadar oluyormuş ne yapayım yani.
Ama yok yani yaptığın çalışma, gösterdiğin efor, yani mental olarak hep ayakta kalabilmen, yani çok iyi bir şey yapacağını zaten bekliyorduk. Yani çok iyi bir şey de oldu. Ama ondan sonra şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Anlatılmayan bir şey var. Ben onu bir açayım. Hacettepe Tıp için mezuna kaldı. Tercih döneminde görüştük, dedi ki ben galiba bilgisayar mühendisliği yazacağım. Sonra ama yine aklı selim tıp yazdırdı hayatta. Gitti geldi. Ama bu gidiş geliş hep oluyor. Ben hep şeye örnek veririm. Mesela ilk başarı hikayelerindendir. Benim şu an Koçtuk'ta 4. sınıf okuyan bir öğrencim var. Şimdi tercih döneminde beni arıyor. Ya hocam işte 6 sene okuyacağım, 4 sene uzmanlık yapacağım. Tıp okunur mu? Ben en iyisi bilgisayar. Tamam sen bilgisayar yaz. Ertesi gün telefon açıyor. Ya hocam ama ben çalışmayı çok seviyorum, ders çalışmayı. Tıp tam bana göre bence. Tamam. Esra sen tıp yaz. Ertesi gün bir mühendis oluyor. Bir de en son koç tıp yazdı. Yani en son ama mühendis olmaya karar vermişti. Tıp yazdı. Tercih döneminde böyle gidiyor geliyor. Önemli olan şu arkadaşlar. Bu sınavın yapılma sebebi şu. Sizin gireceğiniz üniversitede, gireceğiniz bölümdeki akademik yeterliliğinizin o bölümün gereklerini taşıyor olmasını sağlamak. Bu sınavın asıl amacı bu. Hani bunu kimse dillendirmiyor da. Biz bu sınava giriyoruz, her şeyi çalışıyoruz falan da. Asıl dert bu. Sonuçta şimdi bu sıralamayı yapan bir öğrenci Hacettepe Tıp'ta da okur, ODTÜ bilgisayarda da okur. Değil mi?
Tutmuyordu ama <laughs> 600 falan herhalde.
Tutmuyordu ha. Yani kaçla kapattı ODTÜ bilgisayar? 600 falan.
<laughs> Maşallah.
Giremiyormuşsun zaten yani bilgisayar.
<laughs> Aynen olmuyor.
<laughs> Yani onu da yapabilir, onu da yapabilir. Bunu söylemek istediğimiz şey bu. Tercih dönemindeki bu gitgeller hani çok şey gelmesin. Çok absürt gelmesin size. Bunu söylemeye çalışıyorum. Peki Hayat, şimdi 2023'te sınava girecek arkadaşlarına böyle birkaç cümleyle seslenmek istesen neler söylersin onlara?
Evet, tamam. Yani bence hani herkes bireysel bir şekilde ilerliyor. Yani kimseyle öyle çok karşılaştırmanıza gerek yok kendinizi. Herkesin yolu farklı yani çok farklı başlayıp farklı bitebilir hani her şey. O yüzden bence Bekir Hoca'yı çok iyi dinleyin. Gerçekten dediği her şey. Mesela ben başka YouTube kanalları izlediğim zaman hani hiç yani mantıklı gelmeyen çok şey oluyordu ama Bekir Hoca ne derse yani mantıklı geldiği için yapıyordum yani. Çünkü hani gerçekten işi çok iyi biliyor bence.
Teşekkür ederim.
<laughs> O yüzden.
Yani mantıksız bir şey söylemiyor değil mi Bekir Hocam?
Hayır yani hocam arıyordum hani acaba <laughs> mantıksız bir şey var mı ama bulamıyordum yani.
O yüzden yani Bekir Hoca gerçekten biliyor.
Yani çok teşekkür ederim.
O ne derse uyun. Mesela bazen diyor ki hani yorulduğumuz zamanlarda dinlenin biraz diyor. Mesela dinlenin diyorsa gerçekten dinlenin. İşte ya da mesela bu hafta işte böyle yapacağız, bu şekilde çalışacağız. Yani gerçekten ne derse birebir uymaya çalışın.
Yani çok teşekkür ederim. Yani ben arkadaşlarına öneride bulun derken beni önerdin.
<laughs> Hocam ama <laughs> hocam yani sizin dedikleriniz dışında ekstra bir şey yani yoktu.
<laughs> Yok, gerek yok diyorsun. Bilgin duyuyor musun?
Duyuyorum hocam.
<laughs>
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 Arkadaşlarınız da tabii başarı hikayesini izliyorlar. Onlarla da video çektik, video çekeceklerimiz var. Peki Hacettepe Tıp'ı yazdın, şimdi hazırlık görüyorsun.
Evet.
Beğendin mi Beytepe'mizi?
Hocam Beytepe, ben zaten ortaokulu Beytepe'de okudum.
Öyle mi?
Evet, o yüzden çok iyi biliyorum kampüsü.
Oo.
Herkese şey yapıyorum, bak burası böyleydi eskiden falan.
<laughs> Tanıtıyorsun, rehberlik yapıyorsun.
<laughs> Evet, evet hocam, rehberlik ücretsiz.
Ama değişmişti mi senin ortaokulundan beri?
Evet hocam, değişmiş yani.
Yani çok farklı olmuş, çok büyümüş.
Ama çok güzel, ben çok seviyorum. O yüzden zaten hazırlık okuyacağım demiştim.
Tadını çıkar. Ha, bir sene sonra.
Aynen, sonra ağlamaya <laughs> başlayacağım.
<laughs> Bir yıl sonra tabii merkez kampüse geçiyorlar. Hacettepe Tıplılar.
Hastaneye.
Evet, orası biraz daha yoğun ders çalışılan bir yer oluyor. Hayat, çok teşekkür ederim bu hikayeyi bizimle paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim hocam. Ben çok teşekkür
Yani seni gördüğüme, ne bileyim seni tanıdığıma çok mutluyum.
ederim. Ben de hocam.
İyi ki varsın.
Hocam
Sen bu güler yüzünle çok iyi bir hekim olacaksın. Bundan eminim.
İnşallah.
Çok hastaya derman olacaksın. Ben sana bundan sonraki tüm hayatında sağlıklı, başarılı bir ömür diliyorum. Umarım her geldiğimde de görüşmek kısmet olur.
Görüşürüz inşallah hocam. Ben sizi bırakmam.
Tamam.
<laughs>
Hepinize sağlıklı, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.